Değerli izleyenler, verdiğimiz kısa aranın ardından hayatın içinden de devam ediyoruz. Niye bu kadar hızlı ve dinamik bir giriş yaptım? Çünkü çok hızlı, dinamik, hareketli, heyecanlı genç arkadaşlarımız var bugün. Şifa Niyetine Tiyatro diye bir ekibi ağırlayacağımızı zaten ilk bölümde sizlere anons etmiştim. Grubun özelliği tiyatro yapıyor olması değil sadece. Aslında kendi profesyonel meslek hayatları devam ederken bir başka amaç etrafında birleşerek tiyatro çalışmalarına da girişmiş dostlarımız olması. Sizlerle birlikte hoş geldiniz diyelim ve başlayalım sohbetimize. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler.
Şimdi grubun oyuncuları, yani profesyonel olmayan, gönüllü ama bir profesyonel kadar da cansiperhane çalışan Adem Dişçi ile ve Çiğdem Baysal'la da konuşacağız, sohbet edeceğiz ama şimdi grup sözcülüğünü size verelim mi İlyas Bey?
Tabii olabilir.
Oradan başlayalım, sonra sohbetimiz devam etsin.
Evet.
Çünkü grubun siz profesyonel tiyatrocu olan herhalde tek üyesisiniz aynı zamanda.
Evet. Evet.
Hem eğitmenleri hem yönetmenlerisiniz.
Evet. Aynen. Aynı zamanda da skeçlerin yazarlarından bir tanesiyim. Eğitim, yönetmen ve skeç yazıyorum.
Şimdi bir parodi geldi aklıma. Susam Sokağı diye bir çocuk oyunu vardı. Her şeyin sorumlusu Büdü.
Aynen.
Yazan, yöneten Büdü, oynayan Büdü diye.
Aynen.
Şimdi İlyas Çağlayan ortamın büdüsü olmuş.
Evet.
Arkadaşlarımız teknikerler, eczacı teknikerler, eczanelerde çalışan arkadaşlarımız, sağlık sektöründe çalışan arkadaşlarımız bambaşka bir hayatları ve profesyonel düzenleri var.
Doğrudur.
Ancak siz birlikte önümüzdeki günlerde bir oyunla izleyici karşısına çıkacaksınız.
Doğrudur.
Down sendromlular yararına yapılacak. Bunu da baştan söyleyelim ama ekibi nasıl kurdunuz?
Evet. Ekibi şöyle kurdum. Ben 10 yıldır profesyonel tiyatro yaşantım vardı zaten. Çok kıymetli hocalardan eğitimler aldık. Hani isimlerini böyle zikretmeye kalktığımızda çok vaktimiz de yetmez buna. Hepsine de sonsuz saygılar sunuyorum. Adem Dişi, Recep İşçi aynı zamanda benim daha önce de tanıdığım arkadaşlarımdı. Adem, Çiğdem'le birlikte zaten teknisyen arkadaşlarıyla ilgili sosyal medyada birçok etkinlik, birçok organizasyon yapıyorlardı. Ben bunların bilgisi dahilindeydim.
Hı hı.
Adem bir gün gelip hocam dedi biz tiyatro eğitimi almak istiyoruz. Ne de olsa ben seni tanıyorum. Hani bize ücretli bir şekilde de olabilir. Hani farklı bir şekilde de olabilir ama eğitim verebilir misiniz? Ben de böyle bir topluluğunuz varsa, eğitim almak istiyorlarsa ben ücretsiz bir eğitim veririm. Ama istiyorsanız bu eğitimi boş bırakmayalım, akabinde bir oyun yapalım. Bu oyunumuzun gelirini de Down sendromlu çocuklara verelim diye bir proje sundum. Sağ olsun onlar da beni kırmadı. Hocam biz de çok mutlu oluruz dediler. Biz bir yıldır birlikteyiz ama 3,5 aydır da eğitimin akabinde 3,5 aylıkta bir eğitim sürecimiz var. Yani prova eğitim sürecimiz var. 28 Kasım 2014 Cuma akşamı saat 9'da Bayrampaşa'da, Bayrampaşa Gençlik Merkezi'nde de sahne alacağız. Down sendromlu çocuklar da orada olacak. Down Türkiye Derneği ile anlaşmalarımızı imzaladık. Sağ olsun onlar da bizi kırmadılar. Yani çok güzel, şifa niyetine, işte kadın erkek ilişkileri üzerine şifa niyetine Adlı bir tiyatro oyunumuz var. Tabii insanlar ilk bakışta şöyle düşünüyorlar. Yani siz böyle bir oyun yaptınız ama kadın erkek ilişkileri üzerine acaba nasıl bir şey? Türk örf aile yapısında tatlı sert atışmalarını biz mizahi bir dille sahneye koyduk. Bütün aileler, çocuklar rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gelip oyunumuzu seyredebilirler. İçinde hiçbir sıkıntı yok.
Şifa olacak mı kadın erkek ilişkilerine?
Evet, evet.
Yani orada onu seyreden baba, evet ya ben gerçekten bunu diyorum evet filan deyip evde pozisyon.
Ya da bunu bir daha yapmayayım, bunun karşılığı budur diyecek çok güzel mizahi şeylerimiz var. Biz güldüreceğiz ama finalde biraz hüzünlendireceğiz. Biraz da o tarafa dokunmak istiyoruz, insanların duygusal tarafına. Ve en güzel olayımız da oyunumuzun sonunda 12 tane oyuncu arkadaşım sosyal mesaj verecekler. O da sürpriz olsun onlara. Geldikleri zaman görsünler.
Meraklısın ha. <laughs> Güzelmiş. Çiğdem Hanım, sizinle devam edelim. Şimdi İlyas Bey tiyatrocu ama siz bir araya geldiniz. İnsanlar özellikle büyük şehirlerde yaşarken çok yorulduklarından dert yanarken özellikle ya işiniz gücünüz Çiğdem Hanım size yetmiyor muydu? Nereden çıktı tiyatro aşkı?
Yani çok tuhaf ama biz hep böyle bir şekilde bir sorumluluk projesi yapmayı düşünüyorduk. Zaten işimiz şifa dağıtmak, eczacı teknisyeniyiz. İşimizde de iyiyiz fakat böyle bir şey de bizi yormayacağını düşündük ki yormuyor da. Severek yapıyoruz çünkü.
Bir yıldır devam ediyorsunuz siz de herhalde çalışmalara.
Evet, çalışmalarımız bir.
Nasıl oldu? Ondan biraz bahseder misiniz? Çünkü şöyle, şu manada soruyorum bunu. İnsanın sanatla bağlantısının olmaması aslında mümkün değil. Hepimiz
Aynen öyle.
Evet.
bir şeye bir yakınlık duyuyoruz ve onu patlatabileceğimiz bir mecra da arıyoruz aslında.
Aynen öyle.
Ama ya zamansızlıktan yakınıyoruz ya güvensizlikten çekiniyoruz. Yani geç oldu artık ben bununla nasıl uğraşırım dediniz mi hiç?
Hiç olmadı. Yani elimizden geldiğince koşturuyoruz fazlasıyla.
Gayet. Peki daha önce tiyatrocu olmayı ister miydiniz? Bu birden mi aklınıza geldi?
Aklımda yoktu zaten öyle bir şey de bir araya geldik, ne yapalım ne yapalım.
Hı.
Bir şekilde bir taraftan destek olmamız gerekiyordu. Kendimiz o sorumluluğu üstlendik önce. Sonra bunu etrafımızdaki arkadaşlarımıza yaymaya başladık. Ve en güzel grubu böyle toparlayıp çok güzel bir oyunla karşılarına çıkacağız insanlar.
Şimdi uzun zamandır çalışmışsınız. Bir taraftan son 3 ayda anladığım kadarıyla daha yoğun geçmiş oyuna hazırlık
Aynen.
Aynen öyle.
aşaması.
Aynen.
Burada karşılaştığınız tecrübe ne hissettirdi? Yani bir daha gelsem tiyatrocu olurdum veya işin geri planında bazen bazıları için de daha tatminkar olan işin kurgusuna yönelik çalışmaktır. Bir şeyler yazmaktır. Bu anlamda bir şeyler açtı mı?
Tabii ki içimde bir <laughs> tiyatrocu varmış, onu öğrendim. <laughs> Yani normal hayatımda zaten çok...
Bu güzel. İçinizdeki tiyatrocu bildiklerden kime benziyor?
Hı, çok güzel bir soru.
Hiç düşündünüz mü bunu? İçinizdeki Perran Kutman mıymış, Adile Naşit miymiş, bir başkası mıymış, kimmiş?
Zaten bir gülmelerimden bir Adile Naşit'e benzetiyorlar da.
Zuhal Olcay mıymış?
Onun haricinde Yasemin Yalçın'la <laughs> çok yakın diyaloğum var.
Yani dediğim gibi
Bu heyecanı bir de sahne üzerinde göreceğiz.
<laughs> görmeniz lazım.
İzlemek gerçekten keyifli olacak. Adem Bey, size geçelim. Heyecana ne zaman, nasıl ortak oldunuz? Yani anladığım kadarıyla aslında sanatta o bağlantıdan bahsettik ama herhalde meselelere ilişkin bir duyarlılık da bunu nasıl ortaya koyalım düşüncesini önünüze açtı ve bu şekilde başladı. Bu anlamda siz kendinizi sosyal sorumluluk projesinde Down sendromu çocuklar için bir şey yapmaya mı yakın hissediyorsunuz? Yoksa tiyatroyla ilgili bağlantıdan beklediğinizi alabildiniz mi manevi olarak oradan da?
Yani ben daha çok Down sendromlu arkadaşlarımıza yapacağımız yararla ilgileniyorum. Bunun yanında da tabii ki bizim için sosyal bir kültürel anlamda da bir gelişme sağlıyor bu bizim için. Ben zaten eczane teknikerlerinin sorunlarıyla ilgilenen bir insanım. 6 yıl dernekte yönetim kurulu üyeliği yaptım. Daha sonra bunu sonlandırdım. Hala da arkadaşlarıma bireysel olarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Birçok etkinliklerde bulunuyorum. Eğitimlerde bulunuyorum. Bunun yanı sıra da hani biz meslektaşlarımız olarak, eczane teknikerleri olarak zaten hastaların birebir sağlık danışmanıyız. Yani doktora soramadıkları soruları da bize sorabildikleri için hani biz zaten böyle bir yardımseverlik ruhumuz var. Hani dedik ki biz ülkemiz için ne yapabiliriz? Yani kanayan yaralarımızı nasıl sarabiliriz birlikte şeklinde. Ben dedim ki bir sosyal sorumluluk projesi içerisinde olsak acaba yapabilir miyiz? Ondan sonra arkadaşlarımla konuştum. İlyas Hocam zaten bizimle aynı semtte oturuyor, tanışıyorduk. Ben hocama bu konuyla ilgili gittim de hocam hani biz eczanede çalışıyoruz ama tiyatro eğitimi alsak biz bunu başarabilir miyiz? Dediğim zaman tabii ki çocuklar yani bunu başarabilirsiniz, ben size inanıyorum şeklinde bize söyleyince biz de umutlandık. Bayrampaşa Belediye Başkanımız Sayın Atilla Aydıner, kendisi de eczacı. Onunla da paylaştık. O da bize belediyenin elinden geleni yapacağını söyledi ve bize yeri verdi. Belediyenin salonunu verdi, çalışma salonunu. Ve İlyas hocamız da işte bize kendi eğitimler verdi. Sürekli zaten tek hocamızdır. Bizimle ilgilendi her alanda, her şeyimizle ilgilendi. Bize eğitim verdi ve Down sendromu çocuklara bağışlayalım yönünde zaten hepimizin fikri buydu.
Gelirini.
Daha sonrasında böyle bir proje gelişti. Biz de çok mutluyuz. Zaten bizim bu hani ücret babında değil de daha çok böyle sosyal bir yardım amaçlı oyunumuz. Tabii bundan sonra daha da diğer derneklere de oynayıp daha da katkıda bulunacağız ülkemiz adına. Bu yani
Çıkış noktası sizin bu fikriniz. Şimdi Bayrampaşa'dan söz ettiniz. Bayrampaşa Belediyesi'nin desteklerinden söz ettiniz. Onların imkanları sizin de önünüzün açılmasında bir katkı sağlamış.
Evet.
Peki Bayrampaşa'dan ibaret mi kalacak yoksa devam edecek mi çalışma başka noktalara doğru?
Şöyle söyleyeyim ben.
İlk oyunumuz Bayrampaşa'da oynayacak. Bayrampaşa Belediyesi adı altında oynayacağız. Yani kültür merkezinde oynayacağız. Akabinde Şişli'de oynayacağız. Yani Şişli AK Parti İlçe Başkanlığı sağ olsun böyle bir projemizi duyduğunda bizimle telefon irtibatına geçtiler. Şişli'de de oynamayı düşünüyoruz. İl dışından mailler almaya başladık. Derneklerden telefonlar almaya başladık. Yani hocam madem şöyle böyle sosyal projeleriniz var, bizim buradaki derneklerin adına da oynayabilir misiniz diye. Biz de imkanlar sağlandığı sürece, biz onları mahcup etmediğimiz sürece geliriz diye söyledik ama ilk oyunumuzun heyecanı tabii çocukların ilk sahneye çıkışları, ben o gün bayılmayacaklarına <laughs> inanıyorum. Onlar gün yaklaştıkça hocam biz acaba bayılabilir miyiz diye başladılar artık.
Oo.
Dün gece de oynayacağımız salonda ilk provamızı aldık. Tabii o oynayacağımız salonda prova alırken de o yüzlerindeki, o gönüllerindeki heyecanı gördüm. O yüzden devamı gelecek ve sadece Down çocuklarını oynamayacağız. Down Türkiye Derneği'ne ilk oyunumuz onlara, ikincisi Sokak Çocukları, akabinde Altı Nokta Körler Derneği, hepsiyle görüşüp yani bizler nacizane küçücük de olsa bir katkıda bulunabiliyorsak ne mutlu bize.
O zaman tın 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 tın.
Evet.
Son saymaya başladınız siz.
Tabii.
Oyunun sürprizinden bahsettiniz ama yani ben birazcık onu merak ediyorum doğrusu. Hangi konularda hangi mesajlar olacak, nerelere temas edeceksiniz? Tamam, aileye yönelik, ailenin tamamını kapsayacak bir oyun ama hangi noktalar var? Yani sonrasında nokta atışı yapacağınız, sorun alanı tespit ettiğiniz yerler.
Final aslında bunu belediye başkanımız Sayın Atilla Aydıner de, yani Bayrampaşa Belediye Başkanımız Atilla Aydıner'in de bilgisi yok. Ona da sürpriz olacaktı böyle bir şey ama Zeynep Hanım siz ufaktan da bir tüyo alayım diyorsanız şöyle Türkiye'nin birçok kanayan yarasına, birçok sıkıntısına biz orada oyuncular, genç arkadaşlarımın vesilesiyle benim yazdığım tiratlar doğrultusunda sahnede bunları verecekler. Bir tanesi kadına şiddet, işte sokak çocukları.
Hı hı.
Bugün ülkemizin en büyük yaralarından bir tanesi uyuşturucu. Bununla ilgili mesaj. Çevremizi koruma, işte büyüklerimiz, yaşlılarımıza saygı, ama göremeyen kardeşlerimize sokakta yardım, işte engelli arkadaşlarımıza olan ilgi alakamız ve en sonunda etnik köken ve maneviyatla ilgili çok güzel bir mesajımız olacak.
Siz sadece yönettiniz mi yoksa oyunun içinde yer alıyor musunuz skeçlerde?
Oyun içinde yer almıyorum. Çünkü oyun içinde yer alırsam arkadaşlarımın performansı kenarda kalmış olabilecek.
Yok musunuz?
Çünkü şimdi benim profesyonel olmam, yani hocalardan eğitim alıp profesyonel olmam ve sahne tecrübem olmasına rağmen tekrardan sahneye çıkarsam katı.
Kızıştırmış gibi olmayayım ama yetenek de nereden çıkar belli olmaz. Mesela ben merak ediyorum bir taraftan. Oyun artık yazıldı, provalar yapıldı dün akşam da.
Evet.
Hazırsınız yani baya baya.
Hazırız. Hazırız.
Mesela
Mesela benim bir oynadığım skeç var. İşte eşimle birlikte düğüne gideceğiz fakat hazırlanamıyor. Fazla detaya girmeyeceğim. Mesela orada biz hocamla anlaşamıyoruz. Şu konuda anlaşamıyoruz.
Evet.
Ben Fenerbahçeliyim. Ailem de Fenerbahçeli. Dolayısıyla hocam da Beşiktaşlı. Tabii ki saygı duyuyorum ama skeçimde bir alanda şey var. İşte hazır olabilseydim de ben maça gitseydim, Fenerbahçe'nin maçına, Sov'un da güzel bir golünü seyretseydim diye bir repliğim var. Hocam onu değiştirdi. Kendisi yazdığı için Beşiktaş'ın maçına gidip de Demba Ba'nın güzel bir golünü seyrederim şeklinde yaptı. Burada bir atışmamız var. Bir türlü çözemedik. Herhalde milli maça bağlayacağız onu. <laughs>
Evet, ortak paydada böyle buluşulabilir.
Ya ben provalardan sonra fark ettim onu. Yani skeci ben yazıyorum. Şeyi yani sonra bir düşündüm, dedim ki ya ben hasta Beşiktaşlı bir adamım. Niye Sovu yazıyorum ki oraya yani? Demba Ba da yeni gelmiş. Ne güzel babalar gibi bir gol atıyor. Tam da böyle mizahi bir dilde de yürüyor zaten. Demba Ba'nın bir golünü izlerdim. Ya babalar gibi bir golünü. Sonra değiştirdim. Adem dedi ki hocam yapmayın dedi ama ben Fenerbahçeliyim. Bütün ailem oraya gel. Dedim ben de Beşiktaşlıyım. Bütün sevenlerim oraya gelecek. Ya çarşı grubu gelirse, ortalık karışırsa dedim. <laughs> Öyle bir mizahi yaptık. Sağ olsun o da kırmadı hocam dedi. Tamam sizin dediğiniz olsun dedi. Yani çok küçük bir şey istedim aslında. Hiçbir şekilde onları kırmadım.
Oo, bütün <laughs> tiyatronun aile içi sorunları masaya döküldü şu anda.
Evet, evet.
Peki şimdi tiratlar, sizin de tiratlarınız var mı? Oyunun sonunda söyleyeceğiniz
Tabii.
Tabii ki var.
cümleleriniz var mı?
Var. Adem etnik köken ve maneviyat tiradı var.
Benim de hayvan hakları.
Çiğdem'in hayvan hakları ile ilgili bir tiradı var.
Bir parça dinlesek mi Çiğdem'den?
Tabii olur.
Tamamen yardım amaçlı. Ben gelecek cuma akşamının heyecanını hafifletmeye çalışıyorum şu anda.
Tamam. Yaşadığımız ülke sadece size ait değil. Onları koruyalım, kollayalım. Hayvanlarımızı sevelim. Onlara her alanda ihtiyacımız var.
Siz Adem Bey.
Benimkisi çok sürpriz ama.
Tamam, oraya dokunmuyorum o zaman. Ben bugün
Ben uyuşturucuyu söyleyeyim size. Madem çok merak ettiniz. Uyuşturucu sadece beyninizi uyuşturur. Anlık mutluluklar geleceğinizle ilgili sizi tehdit eder. Dünyada ve ülkemizde uyuşturucuya hayır diyoruz.
gibi mesajlarla toparlanacak.
Evet. Aynen.
Bir sosyal sorumluluk projesi için yola çıktınız ama yani sahne tozu derler, zehirler derler, kanınıza girer derler.
Evet.
Sonrası için düşünceler var mı? Yani bu grup dışında nasıl devam edilir veya bu grupla nasıl devam edilir diye.
Zaten olursa bu grupla olur diye düşünüyorum. Çünkü biz iyice birbirimize çok alıştık ve birimiz o gruptan çıksa biz hepimiz birden böyle ayrılacakmış gibi bir pozisyona giriyoruz. Bu grupla gider, bu grupta birbirini çok seviyor.
Devamı da olursa aynı şekilde, aynı başarıyla devam edecektir bizim için.
Adem Dişçi?
Bizler aslında oyuncu olmanın dışında sahnede, yani atölyemizde bir aile gibi olduk. Bu zaten en büyük etken. Başarıyı bence bu getirecek, aile olmamız getirecek. Biz Çiğdem arkadaşımın da dediği gibi hani birimiz çıksak biz hani dağılabiliriz. Onun için bizler bu yolda hep birlikte hareket etmek istiyoruz. Hocamın doğrultusunda tabii ki daha farklı yerlere gelirsek eğer hocamızın nezdinde
Çok ciddi Beşiktaş-Fenerbahçe krizleri çıkmadığı müddetçe.
Evet, evet.
çıkmadığı müddetçe evet.
Ben de Galatasaraylıyım.
<laughs>
<laughs>
O başarılı kombinasyon.
Üç <laughs> büyükleri bir araya getirdik.
Evet, evet. Yani hocamızın nezdinde devam edeceğiz.
Evet. Peki şimdi aslında dikkat çektiğiniz nokta çok önemli bir nokta ve sanatın en güzel tarafı çok çarpıcı ya da üzücü ya da çok sert şeyleri hem daha kolay zihnimize, gönlümüze yerleştirmesi, dönüştürme gücünün de çok yüksek olması aynı zamanda. Bu süreç içinde sizin zaten konuya duyarlılığınız vardı ama Down sendromlu çocuklarla ve aileleriyle temasınız oldu mu?
Benim daha önceden Down sendromlu çocuklarla ilgili ufak bir eğitimim oldu. Yani birebir, bireysel eğitimim oldu. Onlarla ilgili şöyle bir sıkıntımız var. Ülke olarak da böyle bir şeyimiz var. Bizler hasta ya da sıkıntısı olan arkadaşlarımızı gördüğümüz zaman birebir de onlara aslında ülke olarak, insani olarak acıma duygusuyla bakarız ama hani yani üzüldüğümüz için bunu bakarız. Kötü niyetli değil ama bizim o üzülerek baktığımız bile onları sıkıntıya sokabiliyor. Yani demek ki ben evet farklıyım, beni farklı görüyorlar diye. Ben de onlara hep ters psikolojiyle bunu anlatmaya çalışmışımdır. İşte siyahi insanlar da bize hep birbirine benzer gibi gelirler ama onların hiçbiri birbirine benzemez. Biz öyle görürüz. İşte Japonya'da Çinli insanları biz gördüğümüzde ayırt edebilme lüksüne sahip olamayabiliriz. Çok benzerler. Ben o çocuklarla, iki tane Down sendromlu çocuklarla bunları konuştuğumda evet dedim, siz birbirinize benzediğiniz için bu sıkıntıyı yapıyorsunuz. Evet dedi. Dedim onlar da benziyor. Onlar da hasta o zaman. Nasıl yani dedi. Bir ters psikoloji, tatlı sert tatlı sert konuşmalar yapınca tabii onlar da bundan mutlu olabiliyorlar. Dediğim gibi yani bizler kendimize nasıl davranılması gerektiğini hayattan hep bekleriz ama başkalarına bir şekilde davranırken sıkıntı yaparız. Ben Fulya Ekmen'le Down Türkiye Derneği'nin başkan yardımcısıyla toplantı yaparken de hocam istiyorsanız televizyon programlarında arkadaşlarımız yanınızda olabilir dediklerinde ben bunu kabul etmedim. Şöyle neden derseniz ben o arkadaşlarımı buraya alıp işte bizler aslında bunlara oyun oynuyoruz. Çünkü ihtiyaçları var felsefesini yaratmak istemiyorum. Bizler arkadaşlarımız için bir şeyler yapıyoruz. Onlar da yarın bizim için çünkü bir şeyler yapacaklar. İhtiyaçları olduğu için değil. Bizler bir arada olduğumuzda zaten mutluyuz. Ben finali de öyle bitiriyorum oyunun sonunda.
Finali söylemesek.
Yani biraz daha düşünmek, biraz daha insani duyguları bastırabilmek. Yani temelde Ben hep çocuklara eğitimlere şunu söylerim. Rahmetli Barış Manço'ya dünyada bütün dilleri konuşuyorsunuz Barış Bey. En sevdiğiniz, konuşmaktan en çok keyif aldığınız dil hangisi dediklerinde o dünya tatlısı insan dünyanın en güzel dili tatlı dil diye söylemiştir. Yani insanlara tatlı dile ne kadar yaklaşıyorsanız, ne kadar iyi anlatmaya çalışıyorsanız, onu ne kadar benimsemeye çalışıyorsanız o kadar kazanıyorsunuz. Ben arkadaşlarımın hiçbir tanesi inanmadılar. Yani hocam biz bu işi yapamayız. Yani böyle bir şey yok. Kendi oyuncu arkadaşlarımı getirdim. Yani onlardan da bir şeyler öğrensinler. Yani ben nacizane bir şeyleri hocalarımdan öğrendim. Sadece bilgimi, fikrimi aktardım. Onlar İlyas Hocam diye hitap ettiler. Ben hiçbir zaman hocalık vasfına da girmedim. Çünkü Yıldız Kenter 84 yaşında, çocuklar ayaklarım titriyor sahneye çıkarken diyor. Onun sahneye ayakları titriyorsa bizlerin hocaymış bir şeyler anlatma yok, öyle bir şey yani diyemeyiz. Onlar inanmıyordu. Ben onlara hep inandım. Çünkü inanmak başarmanın gerçekten yarısıdır. Ve inandım, inandığım doğrultuda birçok olumsuz konuşmalarına rağmen etraftaki kendi çevresindeki insanlar, benim oyuncu arkadaşlarım ama bugün bakıyorlar.
Şimdi onu söyleyecektim. Çevreden nasıl tepkiler aldığınızı gerçekten merak ediyorum. Son dakikalarımızda birazcık da bunu konuşalım mı?
Evet.
Destek gördünüz mü ya da şaşkınlıkla mı karşılandı?
Yani ailelerimiz bize zaten en büyük destekçimiz. Onlar hep yanımızda bu konuda. Ama çevremizdeki insanlar bizim inandığımız gibi inanmıyorlardı. Şu an gelişmelerden dolayı da hala bir acabaları var.
İnanmadıkları tiyatroya karşı ilginizin başarılı sonuçlanmayacağı mı yoksa bunun sosyal sorumluluk projesi ayağının hedefine ulaşmayacağı gibi mi? Nasıl bir inançsızlık?
Yani onlara nazaran bizim bir eczacı teknisyeni olmamız ve tiyatronun çok ayrı bize karşı bir uç nokta olması onları şaşırtıyor. Yani kendileri de böyle bir aktif projede bulunmadığı için biraz zor geliyor uzaktan baktığınızda ama ne kadar iyi çalışırsanız, ne kadar güzel, iyi bir hırsınız varsa çok iyi noktalara geliyorsunuz.
Hı hı.
Hele ucunda bir sosyal sorumluluk projesi ise bu, daha da hırsınız artıyor. 28 Kasım'da görecekler.
Vay, meydan okuyarak bitiriyoruz.
Bu da meydan okumayla final.
Bu da güzelmiş. Evet, evet. O zaman selamlayarak ayrılalım izleyenlerimizi, seyircilerimizi.
Evet. Ben çok özür dileyerek burada olmayan diğer oyuncu arkadaşlarımın isimlerini söyleyebilir miyim?
Buyurun. Hemen.
Sema Çalışkan, Didem Hayta, Serhat Eren, Burak Yakut, Neslihan Sarıgül, Recep İşçi, Sayime Karabulut, Ertuğrul Çalışkan, pardon, Didem Baysal, Mesut Kurtoğlu, zaten Adem ve Çiğdem burada. Bir de emeklerini bizden esirgemeyen yani genç iş adamımız var. Sağ olsun her türlü maddi manevi bizden emeklerini esirgemeyen İsa Mertoğlu'na da çok teşekkür ediyorum. Bir de akabinde Tahsin Alkan'a çok teşekkür ediyorum. Ve size de Kanal 24'ün tüm yönetimine, tüm personeline, bu programda emeği geçen herkese de çok teşekkürler. Bizi ağırladığınız için.
Biz bize güzel haberler getiren herkesi çok seviyoruz ve bizim teşekkür etmemiz gerekiyor bu manada. Çünkü bildiğiniz gibi sizin de her şey yolunda olduğu zaman her zaman haber değeri taşımayabiliyor.
Evet.
Ama güzel şeyleri hatırlamakta, bu dünyada iyi şeyler olduğuna dair izlenim edinmekte de cidden fayda var.
Evet.
Evet.
Güzel bir iş yapıyorsunuz ve sizi
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
tanımaktan memnuniyet duyduk. Oyunu tekrar hatırlatalım ama ne zaman, nerede?
28 Kasım Cuma günü Bayrampaşa'da Baygem Kültür Merkezi'nde saat 21'de, Cuma günü saat 21'de herkesi oraya bekliyoruz. İlla davetiye almak durumunda olamayanlar için de kardeşlerimize bizlerin yanında olmaları da yeter. Ücretsiz de sıkıntı yok, gelebilirler yani. Hiç o konuda sıkıntı yapmasınlar. Biz kenara sandalye koyarız. Onların izlemesi için yine fırsat veririz.
İşte arkadaşlar siz biraz arkanızı dönün, hocayla ben bir şey konuşacağım burada. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Şimdi çok inançlı değillerdi, motive etmem gerekti filan dediniz. Beklediğiniz performansı aldınız mı?
Aldım çok.
28'inde nasıl bir sahneyle karşılaşacağız?
Gerçekten aldım. Harika bir sahneyle karşılaşacağız. Beni zaten provalarda çok şaşırttılar. Yani tek tek söyleyemiyorum. Hepsi inanılmaz performans sergilediler. Ben kendime de şaşırmaya başladım. Yani demek ki dedim fikrimizi anlattığımızda karşıdan çok iyi elektrik alabiliyoruz. Şimdi oradaki huzuru, mutluluğu, sahnedeki başarıyı görünce de bir kat daha mutlu oluyorsunuz. Aslında ben onlara heyecanlı diyorum ama kendim onlardan daha çok heyecanlıyım. Herhalde o gün ben bayılabilirim <laughs> sahneye çıkarken.
Eyvahlar olsun. Ben az evvelki meydan okumadan zaten o heyecan kısmının çok geride kalmış olduğunu fark ettim biraz.
Evet.
Hocamın Allah yardımcısı olsun. Biraz zor bir ekip ve iddialı bir iş üzerinden gitmiş hakikaten.
Aynen.
Ayaklarınıza sağlık stüdyomuza geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ama aynı zamanda nefesinize de sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü önümüzde önemli bir performans var.
Evet.
İzleyiciyle buluşacağınız önemli bir akşam var.
Bizim böyle tatlı bir resmimiz var.
Evet, afişi de görelim.
Bunu da gösterelim.
Görebiliyor muyuz arkadaşlar? İlyas Bey'in elinde.
Şöyle yapabilirim.
Davetiye de bir taraftan benim elimde. Şifa Niyetine tiyatro ekibi Down sendromlu kardeşleri için onların yararına oynayacakları bir oyunla seyirci karşısına çıkacaklar. Ne zaman? 28 Kasım'da, yani bir sonraki cuma günü saat 21'de İstanbul Bayrampaşa'da Baygem'de seyirciyle bir araya gelecekler.
Cuma günü. Evet efendim. Evet.
Güzel bir performans diliyoruz.
İnşallah.
Sizi de bekliyoruz. Vaktiniz olursa.
İnşallah seve seve, isteye isteye.
İnşallah vaktiniz olursa. Bizi onur edersiniz.
Çok teşekkürler. Estağfurullah. Sağ olun. Değerli izleyenler, Hayatın İçinden'in bugünlük sonuna geldik. Sizlerle birlikteliğimizin sonunda veda ederken hatırlatalım. 15'te moderatör Saadet Oruç'la devam edecek yayınımız. Biz ise yarın 14'te yine sizlerle birlikte olmak için burada olacağız. Şimdilik hoşçakalın.